Çiçekleri çok seviyordunuz değil mi kraliçe? Şimdi bir köşede çiçek gibi durun bakalım.
Bu da ne zeher? Bu da ne oluyor? Kraliçeyi zehrinli bir güle çevirmişsin. Şimdi Kraliçe Yasemin'i bir kurban olarak sunup büyücü Melike'ye nasıl ulaşmam gerektiğini düşünüyorsun.
Kardeşim, bakıyorum da eşek kadar adam oldun ama teşekkür etmeyi hala öğrenemedin. Eğer kraliçeyi çiçeğe çevirmeseydim şimdiye kadar sen çoktan ölmüştün kardeşim.
Naznin, işler karışıyor gibi görünüyor karıcığım. Buradan bir an önce gitsek iyi olur. Hadi gidelim, hadi, hadi.
Sen haklısın, gitsek daha iyi olur.
Aptallığına bakılırsa senin beyninin yerine bir soğan koymuş olmalılar herhalde. Aptallığın vücut bulmuş halisin. Söylediğim hiçbir işi düzgün yapamıyorsun.
Kes şunu artık, yeter.
Bir de böyle şeyler yapıp sürekli başımı belaya sokuyorsun. Dinle. Şimdi bu olanları unutacaksın, tamam mı? Sakin kafayla düşün ve sonraki hareket tarzının ne olması gerektiğini söyle. Ben kraliçeyi kurban olarak sunarak büyücü Melike ile nasıl tanışabilirim, bunun çözümünü bulmaya çalış, tamam mı?
Prangalara bakılırsa Yasemin onları kırıp kaçmış gibi görünüyor. Benim güçlü Yasemin'imi hapsetmek hiç de kolay bir şey değildir.
Öyleyse her şey yolunda efendim. Ama kraliçe nereye gitmiş olabilir?
Şu an gidebileceği tek yer var.
Çok yakışıklı ve karizmatik olduğumu biliyorum ama bana gülümsemeyi kes artık kardeşim.
Konuşma tarzın yüzünden gülüyorum sana.
Beni kızdırmayı kes artık. Açıkça söyle, büyücü Melike ile nasıl tanışabilirim?
Büyücü Melike'ye ulaşmak için kraliçenin kraliyet kanını zehre karıştırmamız gerekiyordu değil mi?
Evet.
Al bakalım. Karıştırdım.
Yani şu an kraliçenin kanı bu şişenin içinde mi? Hmm. <laughs> Sevinçten ne yapacağımı bilmiyorum. Şarkımı söyleyeyim, dans mı edeyim, koşayım mı bilmiyorum doğrusu.
Vezir Zafer.
Evet. İçeri gel.
Alaaddin ve arkadaşları halkın elinden kaçmayı başardı.
Ne?
Halka herkesi saraya çağırdığımı duyur. Bir an önce gidip tüm halkı toplamazsan, önce senin kelleni alırım, sonra da tüm aileni ve sevdiklerini öldürürüm.
Sakin ol. Sen gidebilirsin. Genç yaşta bu kadar asabi olursan yüzünde kırışıklıklar oluşur. Sakin olmayı öğren. Git. Bu kötü haberde bile iyi bir şey görüyorum ben. Hala kazanan taraf biziz kardeşim. Nereye giderlerse gitsinler, benden kurtulamazlar.
Ne demek bu? Neden şimdi gülümsüyorsun?
Çünkü Alaaddin'in ne yapıp edip halkın elinden mutlaka kaçacağını biliyor. Ama benim elimden kaçmayı başaramayacak.
Herkesten saklanarak buraya geldik. Ama neden hepsi saraya doğru gidiyor?
Usta, kraliçenin saraya gitmiş olduğundan gerçekten emin misin?
Evet eminim Çaça. Yasemin'i ve onun parlayan öfkesini çok iyi bilirim. Özgürlüğüne kavuşunca ailesinin yanına değil de sevdiklerinin başına bela olan kişinin yanına gidecektir ilk olarak.
Yani kraliçe doğrudan zafere gitmiş olabilir.
Ama efendim, saraya nasıl girebiliriz ki biz? Sıkı güvenlik önlemleri var.
Evet. Ayrıca Zafer bizi tüm halkın gözünde hain olarak gösterdi. Herkesten saklanarak saraya girmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Hem de hızlı bir şekilde.
Eğer Yasemin acı çekerse, onun sevgilisi de acı çeker. Ey güzel ve narin kraliçe, kraliçe. Sevgilin seni kurtarmanın acelesiyle büyük bir hata yapacak. Zeher, eğer planlarımın başarısını bir kez anlarsan bana saygı duymaya başlayacaksın diyebilirim. Bekle ve gör. Nasıl kazanıyorum. Her şey tam da planladığım gibi.
Bu biraz zor görünüyor kardeşim. Ama ben sadece seni mutlu etmek için buna inanacağım.
Vezir Zafer.
Evet. İçeri gel.
Halk sarayda toplandı efendim.
Hı, gidebilirsin.
Efendim şu anda çok garip duruyorsun. Neden o çiçekle oynuyorsun?
Önce sen söyle bakalım. Bunca zamandır nerelerdeydin?
Ee, ben, ben o alçak Alaaddin ve cinlerini aramaya gitmiştim elbette. Ama onları bulamadım. Ee, ne tuhaf.
Hı, boş ver sen onları. Benimle geleceksin. Zeher sen de gel.
Neden bugün böyle garip davranıyor bu adam? Kesinlikle bir çeşit oyun planı peşinde olmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.